Evet, oyuncularımız da beklemeye devam ediyor. Durumumuz şu an bir galibiyet, iki mağlubiyet şeklinde. Xantares short'a doğru yönelirken imorr CT'den bir kill çıkardı. Xantares'ten bir diğer kill ve diğer kill de xfl0ud'dan geliyor. Temiz bir round. Full Eco'da hata yapmadık. Anti Eco'da ekibimizden hata yok ve skor 3-1'e geldi. Yeniden izleyelim Imorr'un pozisyonunu. Imorr oradaki ufak kabide olduğunu düşündü rakibinin ama kapı arkasına pusmuş Crims. <laughs> Imorr'un tepkisi de ekranlara geldi. Biraz şaşırmış. Yani smoke'lar var. Flashlar Mezi'yi kör etmedi. Dikkat etmek lazım. Gelen ikinci flash Mezi'yi kör ediyor ve xfl0ud. Güzel bir entry. Bomboş bir site'e gireceğiz. Yalnız Poison biraz da şans onlardan yana. Smoke içinde Imorr'u yakalamayı başardı ama round'u kazanan Eternal Fire yine bir save'e gidecekler. Yine doğru yere hücum etmeyi başardık. Eternal Fire skoru 7-4'e getiriyor. Sakin kalıyoruz. Acele etmiyoruz. 12-7'lik üstünlüğü sağlamakla beraber rakibini de half buy etmiş durumda. Imorr'dan iyi savunma, woxic calyx ikilisinden çok iyi savunma. Oyunu yine iyi okuduk ve bu roundu da kazanmayı başarıyoruz. Bu esnada çok güzel bir flash. Poison kör oldu. Xantares'ten harika bir kill. 4'e 2'ye kadar getirdik oyunu. Imorr bu esnada smoke'lardan çıkarak kafaları karıştırmaya çalışacak. Imorr'dan bir kill. xfl0ud da final killini aldı. 15-9 Eternal Fire. Kaybettiği B site'ı söke söke alıyor. Ve 6 adet harita puanı artık temsilcimiz adına. Harika bir mid savunması. Oyuncu kaybetmedik bu roundda. Geçen roundda yaptığımız hatayı böylelikle telafi etmiş oluyoruz. Bu üç oyuncumuzdan maksimum katkı aldık bu roundda. Beraber oynamamız lazım. Takaslı oynayabilmemiz lazım. xfl0ud maalesef düştü burada. Imorr şimdi çıktı smoke'tan. Fight Alex de istiyor. Imorr birebir de. Hala fight sonuçlanmadı ve Imorr USP ile buldu bu kill'i. 1v1'i kazanıyoruz. Alex'e bir clutch imkanı vermedik. Ve roundu kazanan Eternal Fire, kritik bir roundu kazandık.
Çok kritik bir round'u gerçekten. Ve burada Crims'i yakalarsak çok etkili olabilir bizler adına.
Evet, xfloud üzerine gidiyor. Bakacağız oraya. xfloud havada vurdu Crims'i.
Zıpladı vurdu.
Ve 11-7 farkı 4'e çıkarmayı başarıyoruz. Çok kritik bir round oynayacağız şimdi.
Arka pozisyondan gelen oyuncumuz var. Oyalamaya çalışıyordu.
Hayır.
Calyx burada düştü. Şimdi imorr artık smoke'un içerisinden çıkacak. Burada karşılama Alex'ten gelecek imorr.
Hayır.
Yakalayamadı Alex'i. Şimdi pistollerle giriyoruz ama bir türlü bulamadık. 10'a 9.
Yani bu Deagle'lı
Aldık bu arada o mekteni.
evet bir Mac'ten aldık fakat onu hemen kaybettik.
Ve burada iki oyuncumuz. Doğru atışlar gelemedi. 26'ya kadar düşürdük canını. Alex gene İki oyuncumuzu iyi yakaladı.
Gitgide azalıyor.
15 saniye, nerede olduğunu bilmiyorlar. Plant sesi geldi, yanıcı gelmedi bu arada. xfloud şimdi yakaladı biri.
Hadi xfloud. Hadi xfloud.
1 vs 1 xfloud.
Hadi xfloud. Helal olsun sana.
Müthiş.
Helal olsun sana.
Müthiş döndü bu arada.
Harika harika. Yani o kadar kritik bir round kazandırdı ki xfloud, inanılır gibi değil. İki oyuncu da truck'tan baktı ona.
Güzel kapattık. Xantares'e bir smoke burada cezalandırdı smoke patlamadan.
Helal olsun xantares. woxic de vurdu.
woxic Krims'i vuruyor şimdi. Site içerisine sızan bir oyuncu var. xantares burada yakalandı. Ve şimdi xfloud Alex'i indirmeyi başardı. Site içerisindeki oyuncuya baskı kuruyoruz. 14'e çok yakınız. imorr burada Pepzor'u vurdu ve bir kayıpla 14-13'ü getiriyoruz.
Oh. 14-13. Alex'i yakalayalım Imorr'la beraber, vurmayacak mı?
Alex'i yakalayalım imorr.
Vurdu.
Çok iyisin imorr. Son roundların kritik ismi maça harika döndü ve devam ediyor şovuna. 4 vs 5'i aldık şu anda. Flashlarla oyalıyoruz. Imorr'u bilmiyorlar. imorr geri çekildi gibi burada ama. Cream Smoke geçişini yaparken imorr harika yakaladı.
Çok iyi gördü ayakları.
Poison da bul burada imorr. Yaparsın sen Imorr'sun. Ah, Poison Imorr'u yakaladı burada.
Hiç sorun yok, hiç sorun yok.
Kinlence calyx burada. Hadi geçişi gör calyx indirdi.
Bir tane daha.
xfloud.
xfloud. Poison.
Gidiyoruz, galibiyete gidiyoruz burada ve Poison'da yakaladık xantares.
xantares. Fnatic'i turnuvanın dışına itiyor Eternal Fire ekibi 2-1'lik sonuçla harika bir comeback örneği Overpass'ten. Gidebilirler istediği yere ve işte Türkiye.